Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere divan edebiyatının en sevilen nazım biçimlerinden, yani şiirlerinden olan gazel hakkında bilgiler aktaracağım. Derse başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Eğer kanala abone ol tuşuna basarsanız ve düşüncelerinizi yorum olarak aktarırsanız bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse hemen gazel nedir konumuza, dersimize başlayalım arkadaşlar. Aşk, şarap, sevgili gibi lirik yani duygusal konularda belli kurallara göre yazılan şiirlere biz gazel adını veriyoruz arkadaşlar. Gazel kelime anlamı olarak sohbet etmek, kadınlara aşk dolu sözler söylemek gibi çeşitli anlamlar taşımaktadır. Aslında gazeller kaside içerisinde tegazül bölümü iken şairler tarafından oldukça sevilmiş ve ayrı bir nazım biçimi haline dönüştürülmüştür arkadaşlar. Gazel yani divan edebiyatının en yaygın şiiridir ve konusu da aşktır arkadaşlar. Az önce de ifade ettiğimiz gibi divan şiirinin en çok kullanılan ve sevilen nazım şeklidir. Gazellerin beyit sayısı 5 ile 15 arasında değişir arkadaşlar. Yani gazellerin nazım birimi beyittir. Şu şekilde ikili ikili yazılır ve beyit sayısı 5 ile 15 arasında değişir. Ancak arkadaşlar genellikle şairler gazellerini 7 beyit olacak şekilde yazmıştır. Örneklere bakarsanız en çok 7 beyitten oluşan gazeller göreceksiniz. Gazellerin kafiye şeması A, A, B, A, C, A, D, A şeklinde devam eder arkadaşlar. Yani ilk beyit her zaman A, A diye başlar. Sonraki beyitlerin ikinci dizesi her zaman A olur arkadaşlar. Ama birinci dizeler değişir. Yani B, C, D şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla kafiyenin olduğu beyit sadece ilk beyittir. Gazellerin ilk beytini arkadaşlar matla, son beytine makta adına verilir. Gazelin en güzel beyti ise Beytül Gazel'dir. Gazellerin son beytinde şairin mahlası yani şiirlerinde kullandığı lakabı yer alır arkadaşlar. Aralarında konu benzerliği, konu birliği bulunan gazellere yek ahenk, her beyti aynı güzellikte olan gazellere ise yek avaz adı verilir. Gazellerin ölçüsü her zaman aruzdur arkadaşlar. Aruzun her kalıbıyla yazılabilir gazeller. Normal şartlarda olması gerektiği gibi kafiye dizelerin sonundadır gazellerde. Ancak bazı gazellerde kafiye dizelerin ortasında da olabilir. Bu türdeki gazellere musammat gazel adı verilir arkadaşlar. Divan edebiyatında gazelin en güzel örneklerini Fuzuli ve Baki vermiştir arkadaşlar. Fuzuli ve Baki ismini gazel için unutmamakta fayda var. Arkadaşlar gazeller konusuna göre çeşitli isimler alabilir.
Örneğin aşkla ilgili yazılan acıların, sıkıntıların, dertlerin, mutlulukların yani daha çok aşkın dile getirildiği gazellere aşıkane gazel denir. Örneğin Fuzuli'nin gazellerinde bunu sıklıkla görürsünüz. Fuzuli'nin gazellerinde hep bir aşk acısı söz konusudur. Bazı gazellerde, örneğin Baki'nin gazellerinde biz eğlenceyi görürüz. Hayatın güzel yönlerini, hayatın eğlenceli yönünü şairler gazellerinde anlatır. Bu türdeki gazellere rindane gazel adı verilir. Fuzuli'nin gazellerinde olduğu gibi çoğu gazeldeki aşk mecazi anlamda aşktır arkadaşlar. Çekilen acı da mecazi anlamdadır. Ancak Nedim gibi bazı şairler gazellerindeki aşkı gerçek bir şekilde anlatmıştır. Yani gerçek bir aşk, gerçek bir sevgiliden bahsedilmiştir. Bu türdeki gazeller ise şuhane gazel denilmektedir. Ve son olarak arkadaşlar hakimane gazel. Yani hayat dersi veren, öğretici nitelikte olan, didaktik nitelikte olan gazellere hakimane gazel denilmektedir. Gördüğünüz gibi konularına göre gazeller farklı isimler alabilmektedir. Şimdi arkadaşlar bir gazel örneği aktarmak istiyorum sizlere. 5 beyitten oluşan bir gazel örneği Rasi tarafından yazılmış arkadaşlar. Hemen bakalım, Rasi'nin ismi son beyitte geçmektedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyit beyit yazılmıştır. İlk beyte matla adını vereceğiz. Son beyte ise makta adını vereceğiz arkadaşlar. Hemen kafiye şemasına bakalım. İlk beytin ilk dizesine A diyeceğim arkadaşlar. Çünkü üstüne diye bitmiş. Bakalım devamı da peykan üstüne diye bittiği için buna da A diyeceğim. Sonra ikinci beyte geçiyoruz. O şu diye bitmiş arkadaşlar. Buna B diyeceğim. Ama bakın arkadaşlar kafiye aynı ilk beyitle. Bu nedenle buna A diyeceğim. Her beytin ikinci dizesi A olacak arkadaşlar. Bu şekilde kafiyemi belirledim. Gördüğünüz gibi her beytin ilk dizesi farklı bir kafiye sahiptir. Bu nedenle arkadaşlar B, C, D, E şeklinde devam eder. Kafiye şemamız bu şekilde. A, A, B, A, C, A, D, A gibi. Aynı kafiyenin olduğu tek beyit birinci beyittir. Yani matla beytidir. Bunu daha önce sınavlarda soruyordum. Bir gazelin ilk beytini veriyordum ve öğrencilere şunu soruyordum. 10 puanlık bir soru. Bu beyit gazelin kaçıncı beyti olabilir? Neden? Arkadaşlar sizlere 2, 3, 4. beyti verirsem bunu anlamanız mümkün değil. Sadece birinci beyti anlayabilirsiniz. Çünkü onun da kafiye şeması gördüğünüz gibi A, A'dır. Bir de belki son beyti anlayabilirsiniz. Makta diyebilir öğrenciler. Orada da şairin eğer mahlası geçiyorsa tabii ki mahlasını bilmeniz için o şairi tanımanız gerekiyor. Bu kafiye şemasını unutmuyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyitlerle yazılmış. Dili oldukça ağırdır. Burada anlatılan aşktır ve aruzun failatün, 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 failün kalıbıyla yazılmıştır. Ancak aruz kısmına çok fazla girmeyeceğim. Çünkü şu aşamada aruz ölçüsünü bilmenizin sizlere katkısı olmayacaktır. Hemen ilk beytin redifine ve kafiyesine bakalım arkadaşlar. Sonraki beyitlerde zaten kafiye ve redif aramanın imkanı yok. Çünkü her dizenin sonu farklı bitmiş gördüğünüz gibi. İlk beyte odaklanıyorum. Müjgan üstüne, peykan üstüne.
Üstüne üstüne bakın arkadaşlar, aynı şekilde yazılan aynı anlama gelen kelimelerdir. Dolayısıyla biz buna redif diyoruz. Redifi bulduk arkadaşlar. Sonrasına bakıyoruz. Müjgan ve peykan. Bakın arkadaşlar şu sondaki N sesleri N sesleri. Onun yanındaki A sesi A sesi birbirine benziyor. Dolayısıyla burada an sesleri aynen tekrar etmiş arkadaşlar. 1 ve 2 ses benzerliği. Ancak arkadaşlar A'nın bir şapkası var. Bu şu demektir. 2 tane A yan yana. Dolayısıyla arkadaşlar 1, 2 değil 3 ses benzerliği olacak. Çünkü A 2 ünlü olarak kabul görür. Bu nedenle ben buna zengin kafiye diyeceğim. Neden zengin dedim arkadaşlar? Çünkü A şapkalıdır. Şapkalı ünlü şu demektir aslında. 2 tane A yan yana vardır. Bunu uzun okuyacaksın manasına gelir şapka. Dolayısıyla bunu çift ünlü olarak kabul ettiğim için 3 ses benzerliği var dedim ve zengin kafiye dedim. Tek bir ses olsaydı yarım, iki ses olsaydı tam, 3 ses olduğu için de buna zengin kafiye diyorum. Böylelikle gazel videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda sizlere gazel nedir, gazelin özellikleri nelerdir bunları aktardım. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmaktan ve yorum yapmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda şu anda ekranlarda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımıza takip ediniz. Böylelikle eğitim ve derslerle ilgili paylaşımlarımızı da kaçırmamış olursunuz. Öyleyse arkadaşlar hepinize tekrar başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.